Ellerimizi önden yere koyalım. İstersen bunları fleksiyonda tut. Şimdi sol elini kaldır, tam burana koy.
Kalkmıyor hocam, şöyle hocam.
Tamam, elini koy buraya. Anılcığım, eğer burayı trapezini kasarsan kalkmaz. Şimdi burayı tekle yuvaya. Kalktı mı? Okey. Hata yapmayacaksın. Tamam mı? Şimdi sağ elini sağlam yere bas. Önce öğretmiyorum. Sizden rica ediyorum, gösterdiğim yere bakın. Hareket edecek mi etmeyecek mi? Anlaştık. Anıl, dön bu dirseğine bakarak rotasyon ve yüksel. Ka- kalçasına güzelce izleyin. Bu mu? Bu kadar mı? Tekrar in. Tekrar çık. Bu, bunu kesinlikle arkadaşlar dikkat edin, kalçası kayıyor o tarafa. Elinizi koyacaksınız yandan. Anıl, kalçayla beni itekler misin? Ha, şimdi bakalım yükselecek mi? Yüksel. Yükseldi mi? Yükseldi.